Ne yazmış abi? Ser... Bir dakika, bizim adamın yazdığını göremedim. Beşiktaşlıyım abi de bağış aynıysa alakam bile olmaz. Bağış toplayacaksan başka bir yere toplarım, bir takıma değil yani. Sorry. O kadar daha kafayı yemedim.
Sanal yapana otuz sekiz motor hediye yüz yirmi bin. Merhaba, ben erkeklerden hoşlanıyorum. Seninle sanal varım.
Aptal çocuk ya. <laughs> Baştan bir daha alalım şunu.
Sanal yapana otuz sekiz motor hediye yüz yirmi bin.
İzninizle şunu bir yiyeceğim ya. Hemen böyle kamerayı kapat.
Merhaba, ben erkeklerden hoşlanıyorum. Seninle sanal varım.
Salak herif. Yemin ediyorum salak bir çocuk.
Ya git abi ya. <laughs>
Ben ciddiyim.
Sağ.
Ben erkeklerden hoşlanıyorum.
Adamın gülüşü de çok iyi.
Ee, yüz yirmi bin U C almaya geldim. Merhaba. Adana'ya uçak biletimi de alırsan gelirim.
Ben almayayım dostum ya. Dişilerden hoşlanıyorum.
Dişilerden hoşlanıyorum.
<laughs> Gülüyor bir de salak gibi o.
Param varsa seninle bir gece geçiririm.
Sen kamerayı açacağım.
Ya arkadaş çok param yok. <laughs> Artı bayan arıyorum ben. Erkek ne yapayım?
Niye bayan nam?
E tamam, ben senin için bayan kılığına giyerim. Peruk takarım ama o yüz yirmi bin U C bana lazım.
yüz yirmi mi yazmışım ben?
Vallahi ben öyle gördüm. Bakayım. Ha, yüz yirmi U C tamam.
Bakayım bir dakika.
otuz sekiz tane motor bir de yüz yirmi U C'nin yarısını tahsil etmek istiyorum o zaman. altmış U C artı on sekiz motor istiyorum. Yok, beni on dokuz motoru beni ilgilendirmez abi.
Böyle kız düşüyor mu cidden?
Ben geldim buraya kadar. Güzel de muhabbetimiz oldu. on dokuz tane motoru alırım ben yani. İnst-
Instagram'ını versene bana.
Cidden düşürüyorlar mı böyle?
Instagram'ı mı? Tamam. Şey, e, Instagram S L M B N Ogusan İstanbul Kadıköy Escort dediğin zaman ben çıkıyorum direkt.
Şunu atsana, şunu at, şunu at. Ersin şunu at, şunu at, Ersin şunu at. Onu yaksana. Hadi bakayım.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Lan yapma! Hadi. Ya baş çıktı bayvan. Baş üstüne baş çıktı. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu, veriyorum müziği, gelme müziğini. Sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani bir zaman anandı. Gene yes be.
Ev tehlikeli.
Müziğe bak, müziğe bak bak bak. Gene yes be.
Ev tehlikeli. Kapı açılmış. Son beş kişi. Şu taraftan bir silah sesi geldi ama biraz geç kaldım.
Oo. Oo.
Oğlum niye böyle çok oldu? Battım lan ben bu videoda. Kaç efsanevi çıkarttım? A K bir. Bu set iki.
Tava üç. Zaten böyle altı ediyor. E şimdi de süslemeyi çıkarttım. Kaskı da mı çıkarttım ben? Ananı avradını sıçtık oğlum biz. Biz bildiğin sıçtık. Ben kaskı da çıkarttım. yedi tane etti.
Senin okuduğun mektebin...
<laughs>
Yere yatınca diyor ki Barış abi diyor, beni kimse göremez diyor. Sen bana sakın bir daha o mesafeden pompalı sıkma. Gördüm seni çatılı. Çatılı! O kafanı çok temiz öldürürüm seni tatlım.
Temiz vurdu bu arada.
Çok doluyum. Çok fena boşaltmam lazım kendimi bu oyunda ama cinsel anlamda değil.
Ne oluyor lan? Lan ne diyorsun?
Abi bokunu yiyeyim ne ya?
Abim deme. Tamam öyle bir şey deme ama, tamam mı?
<laughs>
Tamam o... Beni dinle, mention olmaz bak. O, oyun sonuna kal. Ama öyle bir şey deme, tamam mı? Arkadaş olacağım ama öyle bir şey deme.
Bokunu yiyeyim ne ya?
Abi bokunu yiyeyim senin abi. Oğlum öyle bir şey deme deme.
Vural abi.
Allah'ım sen bana sabır.
Anladın araba, sen konuşma.
Oha. Araba mı sövdü orada? Araba sövdü değil mi?
Abi tam buradan headshot atabiliyorsun. Tam benim olduğum yerde.
Ya kaç oradan kaç.
Merhaba güzel bayan. İsminizi bahşeder misiniz? Alakası bile yok. Mikrofonunu açıp merhaba dersen sana bir adet araba göndereceğim. yüzde yüz fake şu anda bak. Merhaba bayan.
Merhaba. Merhaba.
Ne?
Nasılsın güzel bayan? Geliyor.
Ne?
Ne kadar...
Siz nasılsınız Kaos Bey?
İyiyim.
Ana.
Teşekkürler.
<laughs>
Allah seni kahretmesin ya.
Ver artık ya. Artık ver ya kafasını. Alıp gidelim ya şuradan. Alıp gideceğim kafamı gerçekten ya. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Anamızı yoruyorlar biliyorum.
Beyler şu demir kenarları falan.
Bence boş.
Değil mi?
Tiplere bak tiplere. Şimdi başlarına geleceklerden habersiz.
Abi şu bomba gene fake bombayı mı atacak?
Be. <laughs> Dur bekle.
Aa!
Nasıl lan?
Aa!
Merhaba.
Bunu daha önce de yapmıştı Vural.
Merhaba Bayan.
Değil mi?
Mikrofonunuzu açıp selam der misiniz acaba?
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Sen kız değil miydin ya? Oğlum, oğlum ben kız diye geldim.
Oğuz abi bir dakika dur. Allah aşkına dur abi.
Oğlum gerçekten Metin ikiden
Ha, efendim, söyle.
Abi ne yapıyorsun?
İyiyim. Dolandırılmadan önce sesini duydum daha iyi ol. Senden ne haber?
İyi abi. Denk gelmen için demek böyle yapmak gerekiyormuş. Bak taktiği çözdüm artık.
Ne? Chatte kız mı avlıyorum ben şu anda? Ne yapıyorum?
A V M geliyor. Nerede o?
Bomba attı bunu.
Ersin Yekin.
Ya bir saniye bir daha kamera kapatıyorum. Geliyor.
Oha o da düştü lan.
Lan ne yapıyorsun? Şuraya vursana öyle.
Enemies ahead.
Aa bu botmuş.
Diğerini biliyorum yerini. Aa ne oluyor lan orada? Yok daha neler. Dur dur bir tane daha.
Yok
Bekle.
Οπ, λέει στο φούρνο. Με απίθανη γεύση και εξήντα τοις εκατό λιγότερα λιπαρά, είναι πανεύκολο να πεις ναι, ναι, ναι.
Tam bende reklam çıktı ama tamam mı? Tam bende. on saniye anasını satayım.
Εννοείται πως ναι. Πες ναι στα λέει στο φούρνο.
Yes bebeğim. Başını da aldık beyimsi. Başını aldık imsi. Başını... Tamam. Sakinim. Sakin. Kanser olma challenge ya. Hele şükür. İlk defa bir kafasını aldım. Yani hayatımda ilk defa bir şeyi kafasını alacağımı sevineceğimi hiç düşünmüyordum. Gerçekten onu da bana yaşattın ya.
Ha, vallahi bilmiyorum.
Doge, kral videolarını falan videolarını falan çok izliyorum ya. Takım olarak ben Kaos'u harbi tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Yani niye?
Adam do no.
Çünkü yanlış anlama, çoğu yayıncılarda böyle küfür oluyor, böyle saçma saçma şeyler oluyor biliyor musun?
Evet. Biz de biz de
Ama sizde o hiçbir şekilde yok.
Lan ne? Neden insanlar böyle bir ayrıştırma yapıyor bu oyunda? Neden? Çok net söylüyorum. Şurada konuşan çocuk kimse bizim yerimizde bir gün yayın yapsın. Bir gün çıldırmazsa adım Barış değil. Gördüğünüz taraflar, görmediğiniz analarımız, bacılarımız, avratlarımız, sülalelerimiz, ebelerimiz, nikahımız, Allah'ımız, peygamberimiz, ülkemiz, adamız, doğduğumuz, ebem, nikahım küfürüyor. Bana gelmiş yavşak gibi. Ya size çok saçma bir şey var, siz küfür etmiyorsunuz. Çok saçma sapan yayıncılar, diğerleri çok saçma sapan yayıncı çünkü çünkü bu siz küfür etmiyor bunlar, küfür saçma sapanlar bunlar. Bunlar saçma sapan amına koyduğum amsalağı. Gıcık kaptım, geçiyorum şunu.
Hayır hayır şu an hazır değilim. Bir dakika hazırım ya da. Oha!
Hile, hile kesin hile.
Benim hayatım bu plat, benim hayatım yayın camiasında LoL'de özellikle de küfürsüzlük, ebelik, nikahlık oldu. Ben gene saçma sapan muamelesi gördüm. Amına koyayım, ortası yok bunun. Vallahi.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Gerçekten.
Sola doğru kaçıyor.
Abici böyle artık.
Tamam tamam devam devam.
Aa motor var, sağda motor var, sağda motor var. Go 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 go. Gördün kendini. Adam dağlara taşlara çıkıyor. Dağlar mı yollar mı denizler mi engel?
Oğlum Yasin şöyle salak salak sahnelerimi koyma ya.
Hadi oğlum, beni inandır, bu sefer gecikmeli geldi. Var bir bok.
Niye şarkıyı koyuyorsun Yasin ya?
Anlamadım ki. Ver lan bana o setini. Kırmızı Tak mı geçen hayvan benim lan? <laughs>
Bak bak.
Şey yandan yaz yandan.
Bak S L M. Bak S L M B N Ogusan.
Bir dakika dur. B N
Ogusan.
Oguzhan. Bekle arkadaş isteği atıp geleceğim. İslam'a bakıp geleceğim bekle. Bu değil mi?
Evet o.
Dur bekle bakıp ben geleceğim.
Tamam bekliyorum. Kafayı yiyeceğim. Tepkiyi çok merak ediyorum. <laughs> İnanılmaz ya.
üç yüz yirmi beş bin takipçi ne demek ya?
Yani yok üç yüz yirmi beş bin değil, sen yanlış bakmışsın.
Çocuğun gülüşü çok değişik ya bu
Allah Allah.
üç yüz yirmi beş bin değil, üç yüz otuz altı bin.
Bedirhan'ın.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Bir daha ben sizler için basıyorum arkadaşlar. Hepinizin niyetine basıyorum kutuya. Basalım arkadaşlar. Bastılar arkadaşlar.
Bu işaretçi birisi bana söyleyebilir mi acaba? Şu an bulmakta zorluk çekerken buldum. Seni gördüm. Geliyorum yiğidim. İnşallah takımınla birlikte bekliyorsunuz. Tek olmadan. Allahu Ekber. Bu ne? İki tane araba birden. Hocam dur. Bak Rina alacağız. Bekle bekle Sultan bekle. Sultan filmini izledin mi? Çok güzel Sultan. Sen nereye sıkıyorsun oğlum? Bir saat oldu ben oradan kaçalı.
Bunu nereye sıkıyorsunuz lan?
Lan hala arabaya sıkıyor. Delireceğim. Bak bunlar kesin işaret şeyini alamayan takım arkadaşlar. Bu gerginliklerinden anladım.
<laughs>
Sıkış gerginliklerinden. Hocam o az önce birisi kaçtı buradan kalabalık. Ha sensin o sen. Çık da kapışalım, açıktayım. Çok açıktayım lan, cover'ın var. Çok açıktayım, hala korkuyorsun. Ondan sonra Barış abi neden bütün hızlı kırıkları öldürdün? Bu kadar basit olmayın. Hocam bunların dördüncüsü var.
Çılgın am.
Bak dördüncüsü olduğuna yemin ederim ama kanıtlayamam.
Vallahi çılgın.
A V M bulmuş bak. Manyak. Antik gidemde zaten buluyordum. Antik gidem oynamıyorum, yine buluyorum. Sen orada ne yaptığını zannediyorsun? Yere yatmak hiçbir şeyin çözümü değil, anladın mı? Şu A V M'yi reloadlayayım da senin üzerinde bir deneyeyim. Allah abarı. Hocam M dört yüze geçtim. A V M'nin ben diğer mermilerini bulmam lazım.
Çocuk çok heyecanlı ya.
Birileri bu diğer mermileri götürmüş, haberiniz olsun.
Bura.
Bunları bulmadan rahatlayamam ve dördüncülerini bulmadan.
Vallahi çok heyecanlı. Bu çocuk bu yüzden iyi.
Vallahi hepsinin kilide geldi ama hala bulamadım hocam.
Heyecanlı olmak güzel bir şey arkadaşlar.
Yok mu be dördüncünüz?
Gerçekten.
Allah sıkma. Ulan nereden sıkıyorsun? Ulan ahlaksız herif, ahlaksız. Sabahtan beri arkadaşlarını burada öldürüyorum.
Buğra.
Hala gelip de benimle kapışmaya cesaretin yeni oluyor.
O ne abi?
Bir de kolsuz.
Bu sefer Buğra bana beş yüz elli at.
Geldi. Bak bu sefer kesin geldi, kesin.
Kaç tane attı lan? O ne lan? İlk defa gördüğüm bir şey attın. Başım başı geldi bu arada. Buğra ne abi o? Bismillahirrahmanirrahim. Teşekkür ettim Buğracım. Gökhan abi bu arada sana çok teşekkür ederim. Elifcan sana çok teşekkür ederim. Erdoğan, Mehmet, Elifcan çok çok teşekkür ederim. Görmemişim, sorry. Güzel de. Bu adam Kıbrıslı bu arada, anne sniper. Tanıyorum. Bu değil. Bekle.
I'm on some new level. Rarries and Porsches and new bezels.
Rum bu Rum.
Got some little soldiers, some new devils.